Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü ATV'miz GeForce 800 bu şekilde. Birkaç tane teknik özelliklerden bahsedeyim. Bunun CF motor 800 V çift silindir bu motor. 4 zamanlı, 8 spoplu. 57 beygir, elektrikli motorlu direksiyon destekli bu. 540 kilo ağırlığında 23 litre yakıt kapasitesi var. Bunlarda lastikler dubleks. Bu motorun sıkıntısı ne? Herhangi bir sıkıntısı yok. Bir bakım yapacağız. Bir de bunların orijinalinde 62'yi geçmez. Bu şekilde yazılım atıyoruz motora. Orijinal, yani normal fabrika değerlerine gelsin diye. Önde elektrikli vinç var böyle. CVT şanzıman. Bu kadar.